Değişik araçlar çekme serüvenimize yine devam ediyoruz. Yine tesadüfen gördüğümüz, ya buraya fotoğraf çekmek için geldik ama şansımıza böyle bir kamaz, ama yan tarafında da Dongfeng aracı düşmüştü. İkisinin çekimi gerçekleştireceğiz. Ya biraz kusura bakmayın, şöyle kameram yoktu yanımda. Ondan dolayı böyle telefondan çekmek zorunda kaldım. Ya bunları kaçırmak istemezdim kesinlikle. Arkadaşlar yanımızda şu anda tanıtımını gerçekleştireceğimiz araç, daha doğrusu tanıtım değil de şöyle önünden bilgiyle vereceğimiz araç 2005 model kamaz. Modelin tanıtımını gerçekleştireceğiz. Bakalım araçta neler var neler yok. Çok merak ettiğim serilerden bir tanesi. Daha önce de bir Rus arabası çekmiştik biliyorsunuz yine Kamaz'ın. Aksor man karışımı bir şey arabaydı. Kendi orijinalinde has kamaz. 2005 model. Kaptanı da diyor ki ben bu arabada çok memnunum diyor. Vallahi memnunum dedi. Bakalım, evet arkadaşlar şöyle sizlere şifayen aracın bilgilerini, tanıtımını, görsellerini göstermeye çalışalım. Arkadaşlar videomuz 2005 model kamaz ile başlıyor. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet sevgili dostlarım, Rus kamaz 2005 model 360 PS gücünde Euro 2 motor ve V8 motora sahip olan bir araç sevgili dostlar. Araç Rusların biliyorsunuz en vazgeçilmez araçlarından bir tanesiydi. Daha sonrasında kamaz Daimler Chrysler'e geçerek genelde hep Mercedes'in parçalarını kullanmaya başladı. Hatta biliyorsunuz bir önceki videomda sizlere çektiğimde Aksor olarak görünüyordu. Kamaz'dan arkadaşımız çok memnun. Öyle söylüyor. Gidişi karda falan soğuk havalarda gerçekten diyor mükemmel diyor. Bunu belirtmek istiyor. Aracımızın şöyle şifayen size gösterelim. Ama daha öncesinde tabii ki dışarıyı bitirelim. Ondan sonra içine girelim. Şöyle dışarıdan devam edelim. Lastik ebatlarımız arkadaşlar 315'e 80 R22,5. Lastik ebatlarımız var. Şurada bir avadanlığımız var. Ufak bir göz avadanlık. Kaptanımız oraya olduğu gibi malzeme tıkmış. Mazot depomuz burası 850 litre bir depoya sahip. Gördüğünüz gibi hava filtresi ve bacası. Yine aynı şekilde Dongfeng'de olduğu gibi Yağ var orada arkadaşlar. Kışın donmaması açısından burada mazota ilave yapılır. Mazotun donmamasını sağlıyor dediği üzere kaptanımız. Önlerimiz makaslı. Mazot sefarımızı görüyorsunuz. Şurada o tarafa, diğer tarafa geçelim. Oradan sizlere göstermiş olalım. Yine arkalar makaslı arkadaşlar. Egzoz çıkışlarımızı gördüğünüz üzere arkaya baktığımız zaman hava tüplerimiz, çeki demirimiz görüyoruz. Yan taraftaki şeyi almışlar. Rüzgarlığımız yok. Burası 650 litre. Diğer taraf 850. Burası 650 litrelik bir mazot deposuna sahip. Arkadaşlar akü yeri burada. Şurada bir bu araya çıkmak için bir basamak var. Ya motor çok çok yüksekte arkadaşlar. Burası kabini devirme mekanizması. Kabini kaldırma mekanizması. Şurada Webasto'nun tankı var. Şurada arkadaşlar 8 silindirlik bir motor. Burada 8 silindirlik aslan yatıyor. Benim şaşırdığım noktalardan bir tanesi de arkadaşlar aracın 8 silindirli V8 olması. Enteresan geldi bana işin açıkçası. Ama 360 PS gücünde. Arabanın gidişinin çok güzel olduğunu söylüyor kaptanımız. Şurada Webasto egzozu. Arkadaşlar ZF şanzıman aracımızda var. Bu dorsa bağlantısı sehpası biraz <laughs> tuhaf bir yerde durdu ama yapacak bir şey yok. Rusların işleri belli olmuyor. Yani burada bir sepa yok yani, şöyle yukarı doğru kaldırıp da şeyi bağlamak alışagelmiş klasik şeylerden yok yani, sepadan yok. Şanzıman ve motora doğru şöyle bir gidiş var. Burayı gösterelim sizlere. Dışarı bu şekilde dönmüş olalım sizlere. Ya kupa bayağı bir yüksek ve motorun zaten yüksekliğini gördünüz zaten. Şurada gördüğünüz gibi bayağı bir yüksekte motor ve kupada ister istemez havaya kalkmış oluyor. Yine bir havadanlığımız var. Rüzgarlığımızı görüyorsunuz. Rüzgarlar yan tarafta. Lamba düzeneğimiz, farı düzeneğimizi görüyorsunuz. Tamponumuzu görüyorsunuz. Tabii Kamaz özünden vazgeçerek Daimler Chrysler'ın da almasıyla beraber yeni modellere yeni tarzlar vermeye başladı. Şöyle aracımızın içine geçelim. Aracımızın içinden de sizlere görselleri almaya çalışalım. En azından Kamaz'ı da bu şekilde göstermiş olalım. Şimdi böyle açtığım zaman kapıyı, kapıda yani ince bizim o araçların kalınlığındaki şeylerden bulamayız. Onu söyleyeyim sizlere. Yani o kalınlığı bulamayız. Şurada bir cep var. Kapı açma işte, cam açma. Kelebek camı var araçta. Çok sağlam, çok dayanıklı araç olduğunu söyledi kaptanımız diyebilirim sizlere. Arkadaşlar göstergelerimiz. Bunun altında takograf var. Dijital takograf var mı bunda?
Teyp var. Yok, dijital takograf yok onda. Buradaki düğmelerimizi görüyorsunuz. Yani bakıldığı zaman çok sade bir araba gözüküyor ama burada bayağı bir düğme var. Şunlara baksana. Araç 7 vites. Şu imdatımız jikte midir? Muhtemelen jiktedir. Şurada kontak anahtarımız. Ayak pedallerini görüyorsunuz. Manuel bir araç. Şurada egzoz freni var. Retarder var mı bu arabada? Yok. Cam silecek. Ne var? Yok. Egzoz freni var. Şu göstergeleri bir göstermek isterim sizlere. Buradaki düğmeler, kaliper, 7 vites olduğunu gösteriyor aracımız. Burası tamamen düz bir yapıya sahip. Cam mesafesi de bayağı bir dar. Yani yoldan gidiyorsun gibi, eski bizim arabalar gibi bir mesafe yok. Onu söyleyebilirim. Dörtlü flaşörümüz buradan yanıyor. <laughs> Rus arabaları böyle enteresan oluyor. Ama kaptan dediği gibi de yani bu arabalar çok güzel araba diyor. Sağlam, dayanıklı araba diyor. Ben diyor olsam diye yenisini alırım yine diyor. Üstteki sunroofumuz yine manuel bir şekilde kalkıyor. Şuradaki iki tarafta da hoparlör var. 3 tane ufak göz var. Alçak kabin ama şöyle kahvesi görüyor musunuz arkadaşlar? Arkaya doğru bir yükseklik var. Tek yatak var araçta. Şöyle gördüğünüz gibi üstte döşemesi biraz muşamba kaplama. Bizim eski arabalarda oluyor ya, nostalji araçlarda oluyor ya. Öyle bir kaplama. Yatak yeri biraz dar. Dongfeng'deki gibi değil. Onu belirteyim. Bu aracın kaptanın söylediğine göre karda kalma ihtimali yok arkadaşlar. Zaten Rus arabaları genelde soğuk mevsim olduğu için, soğuk ülke olduğu için araçların ona göre dizayn yapılıyor. Şurada bakın direksiyon ayarı da var. Onu da göstereyim sizlere. Araç eğer doğru ise 769, 776 bin kilometredeymiş la araç. Bu aracın yakıt tüketimi de yaklaşık %32, %30 civarlarında bir mazot tüketimi var. Aynalar, yani şimdi bazı arkadaşlar kızıyor ya, diyor ya işte bu İran arabaları yollara kazma gibi gidiyor, kamaz gibi gidiyor. Ama şurayı görüyor musunuz arkadaşlar ya? Arkada görüş diye hiçbir şey yok ya. Harbiden hiç görüş diye bir şey yok ya. Abi bu aynalar değişmek lazım. Aynalara takıldım ben şu anda. Gerçekten arkaya doğru görüş yok. Şuradaki koltuğu kaptanımız söktü. Orada malzeme deposu gibi bir şey yaptı. Webasto çıkışını görüyorsunuz zaten. Hemen şurada sigorta kutusu var. Aracımız bu şekilde ya. Bu ne fazla anlatacak bir şey yok. Şurada kaloriferin yönlendirme tuşları var. Bu ne anlatacaksın? Ama araç V8. V8. Vallahi V8 ya araç. Ben şaşırdım ya <laughs> işin açıkçası söylemek gerekirse. Böyle enteresan arabalar buldukça çekmeye devam edeceğiz. Şuradaki şeyi görüyor musun? Bir Torpido. Vallahi ne diyeyim ya. Araç karşımızda Kamaz işte. Merak ettiğimiz Kamazlardan bir tanesi. Bu arabaların acaba içi soğuk oluyor mu kışın, nasıl? Vevos'ta gerçi var ama izolasyon ne kadar doğru ki bunların. Yapacak bir şey yok sevgili dostlarım. Sizlere İran Kamaz'ının içinden bu şekilde görselleri almış olalım. Evet arkadaşlar, Kamaz'ın içinden hem dışından hem içinden sizlere bu şekilde görselleri almış olduk. Merak ettiğim araçlardan bir tanesiydi. Ya merak edilecek bir araba mı? Tartışılır ama yola gidişleri falan 10 numaraymış, gerçekten güzel olduğunu söylüyor. Kaptanın dediği o yönde. Ama biz sever miyiz sevmez miyiz onu bilmiyoruz. Hani bazı marka araçları eleştiriyoruz ama yani bunları gördükçe de o araçların kıymetini, değerini bilmek lazım sevgili dostlarım. Bu adamlar bu araçlardan yol alıyor. Öyle söylemek lazım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Kusura bakmayın, gerçekten hazırlıksız yakalandığımız için bu araçları bu şekilde çekmek zorunda kaldık. Sevgili dostlarım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.